Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Normalde ben altmış dakika önce bir klip kaydına girmiştim ama daha doğrusu iki üç tane klip kaydına girmiştim. Maalesef kayıtlar silindi. Şimdi tekrar bir kayıt aldım. altmış dakikadır buradayız. Üstümüz bu şekilde. Şöyle göstereyim. altmış dakikada kastıklarımızı. Normalde boş bir şekilde buraya gelmiştik. altmış dakikalık oto hatamız kaldı. altmış dakika daha burada farma devam edeceğiz. altmış dakikanın sonunda tekrar kayıda gireceğim. Bu arada şöyle bir güncelleme yaptık. Normalde bir önceki bölümde iki parça çitin sekizimiz vardı. Onların yerine sekiz Iron Shade Bow koyduk çara. Tekrar yedi Titan sete döndük. Ufak ufak. Önce sekiz e, full guard set. yedi Titan set dedim bu arada, özür dilerim. Önce sekiz full guard set, ardından sekiz Titan set şeklinde ilerleyeceğiz. Belki sekiz Titan sete ya da sekiz full guard sete gitmeden yedi Eagle Eye ya da direkt takıları artı birlemeye de oynayabiliriz. Ona tam karar vermedim. Ama şimdilik durum bu. Gördüğünüz şekilde yedi full guard setimiz, orta takılarımız. Küpelerimizi e, Master Rogue Earring'e çevirdim. Çok daha etkili oluyor, çok daha iyi oluyor. Yani bu şekilde iki dokuz yüz e, Drakkar Scroll'la birlikte iki dokuz yüz seksene yakın bir A P'miz var. Defimiz de bir iki yüz altmış civarlarında. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Acelemiz yok. Farmla yapacağız. Cebimizden sadece pus koyacağız çara bu arada. Farmla yapacağız. Yapabildiğimizin en iyisini yapacağız. Gidebildiğimiz en uzun seride gideceğiz. Bu arada ekiple beraber karus bastık. Arada e, Priest çarıma girip ekip arkadaşlarıma komut verip P K falan da atıyorum. Ara ara onların videolarını da paylaşıyorum. Şimdilik bu kadar. Fazla uzatmayayım. Ee, ben kahvemi yapayım. Dizimi açayım. altmış dakika daha buradayız. altmış dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar geldi. Geldi. Sivrisinek. Bir tane vurdu, kaçtı. Sana dokunmayacağım kankacığım. Sen devam edebilirsin. Ama seni kovalayacağım. Seni gerekirse tovna kadar kovalayacağım. Hani neden? Neden yani? Bak ben orada uslu uslu kimseye dokunmadan farmımı atıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Yani neden gelip de sivrisineklik yapıyorsun? Üstüne bana vuracağın yerde gidiyorsun, Deathclaw'a vuruyorsun ve town atıyorsun.
Ah. Ünlü oldun kanka. Çok da ünlü olmadın gerçi. seksen kişi falan izliyor. on yedi tane de takipçim var ama gene de ünlü oldun yani. YouTube tagini gördün, darladın, başardın, başarılı oldun. Tebrik ediyorum seni. Ben slota gidiyorum arkadaşlar tekrar. elli dakika daha slottayız. Geliyorlar yani. Kankacığım sen devam et, sana dokunmayacağım. elli dakika sonra tekrar görüşürüz. S C'm yoktu. Geldi. E kanka ben şimdi geri geleceğim buraya. Ben şimdi buraya geri geleceğim. Gideyim tekrar klipteyim. S C'lerimi de basayım. Evet İso'cum bekle beni, geliyorum. Bekle. Ama önce sen. Önce sen gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Bunu da al. Şimdi ikiniz birden döneceksiniz bana. Sen bir kenarda bekle. İso'cum gel canım. Canım İso'm gel. Al canım bunu da. Gel bakayım sen de buraya. Gel buraya. Al bakayım sen de bunu. Bunu da al. Hadi bakalım güle güle. Hadi güle güle. Bir daha uslu durursunuz. Tamam. Bir daha uslu durursunuz. Sen bir daha vurup vurup tovna kaçmazsın. Sen de bir daha S C'm yokken S C basarken gelip beni darlamazsın. Hadi görüşürüz. Kankam yapma. İso'cum. Canım kardeşim. Yapma kurban olduğum. Yine kestim arkadaşlar. Hani yine geldi. Yine kestim. Yine gelecek. Yine keseceğim. Bu sabaha kadar böyle devam eder. Sabah zaten şu an. Akşama kadar devam eder. Sıkıntı yok. İşim gücüm yok. Buyur gel. Ben buradayım. Gel gel. Gel. Gel canım. Gel gel. Ben buradayım. Bekliyorum. Bekliyorum. Hayır yani bak kankacığım. Şimdi üstünde sekiz titan setin var. Elinde yedi Dragon Wing Bow'un var. sekiz yüz defle oynuyorsun. Bak sekiz yüz defle oynuyorsun. yedi full guard setim var. sekiz Iron Bow'um var. Old takı setim var. Def S C basmışım. bin iki yüz defle oynuyorum. Kesemiyorsun. Beceremiyorsun. Yapma. Kurban olduğum. Yapma. Bırak. Beni kendine musallat etme. Yapma yani. Evet. Yeni hedefimiz. Diziye dalmışım. Bir yandan da WhatsApp grubundan e, klanındaki arkadaşlarla sohbet ediyorduk. Kesmiş. Geliyorum. Bekle. Geliyorum. Kanka merhaba. Bana dönsene. Bay bay.
Bir daha gel. Bunu saymıyorum, bir daha gel. Arkadaşlar yirmi dakika kaldı. Devam. Geleni keserim, kayıda girerim. Kafayı kıracağım. Çok az kaldı. Ama sakinim. Kahvemi içiyorum, dizimi izliyorum. Telefonu da tam ekranın karşısına koydum. Buyurun gelin, bekliyorum. Arkadaşlar eğlence var. Bu arada ben bu arkadaşa dokunmuyorum. Artemius buradan sevgiler. O arkadaş bana dokunmuyor farmdayken. Görüyor Goblin'de falan. O bana dokunmuyor. Ben de ona dokunmuyorum. Şu an bana dokunursa keseceğim. Ama dokunmayacak gibi duruyor. Dokunmadı. Baş tacısın canım. Görüşürüz. on yedi dakika kaldı. Evet arkadaşlar. yüz yirmi dakikamız doldu. Üstümüz bu şekilde. on iki adet M S, on bir adet busumuz var. üç yüz altı D F S C, iki yüz yirmi yedi Basic Scroll, kırk iki tane de Lower Bonus Scroll'umuz var. Ben çıkmayacağım slottan. Biraz daha kalacağım burada. Saat şu an yedi buçuk. Yani geleni kesiyoruz. Bazen dokunmadan gidiyorlar. Rahatız. Durabildiğimiz kadar duralım. on buçukta C R var. Zaten dizi falan izliyorum. Kahve, dizi. Yani rahatım şu an. Eğer bir ekstra değişiklik olursa, slot değiştirirsek tekrar kayda gireriz. En son, e, üstümüzdekileri satarız. Sizle beraber bakarız ne kadar farmlamışız. Şu an tam iki saat oldu. iki saatin sonundaki droplarımız bu. Bir iki saat daha ya da bir saat daha ne kadar durabilirsek durmayı deneyeceğiz. Tekrar kayda girelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar slottan çıktık. Sessiz konuşuyorum. Çünkü eşim ve kızım uyuyor. Şöyle sizinle beraber üstümüzdekileri satıyorum. iki saatin sonunda yaklaşık yedi buçuk M nakitimiz var. elli yedi elli sekiz M'de kağıtlardan geliyor. altmış beş M kasmışız. Artı on bir adet, e, upgrade scroll'umuz, on iki adet de Monster Stone'umuz var. Ben şimdi pazara gidip upgrade scroll'ları koyacağım. Daha sonra Monster Stone'a gireceğim. Sonra tekrar kayda gireriz. Evet arkadaşlar, M S'leri bitirdim. Gelen droplar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu Elemental Scroll'u buraya koyalım. Şimdi bunları sizinle beraber kıralım ve hiç skill quest alamayalım. Hemen kırıyoruz. Hızlı bir şekilde. Teşekkür ederim. Bir kere yüzümü güldürmedin. Çok sağ ol. Şimdi arkadaşlar, e, eski tadım yok artık nickli arkadaşımız elli üç level.
X kasamıyormuş. Ee, şu anda ben C R'ye kadar boşum. Yani farm atmak istemiyorum. Biraz kendime vakit ayıracağım. O esnada da o arkadaşı level kasacağım. Daha sonra C Z'ye çıktığımızda C R'de tekrar kayda gireriz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, R S ikideyiz. Eski tadım yok artık ve Usta Splinter Karus'ta e, pat kütmüş Nick'i. Yan çar kasıyormuş kendine. Boşum zaten. E, C Z'de yoracak çünkü beni bu saatlerde. C R'ye kadar burada arkadaşlara destek olalım, yardımcı olalım dedim. M X kassınlar. Onlar da e, diğer arkadaşlarımızı yakalasınlar X konusunda. Buradayız C R'ye kadar. C R'de tekrar kayda gireriz. Hadi görüşürüz.
İsyanlardayız Ali Sezai. Arabada gazladık, yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah, başladı bizim mesai. Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem, hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyleri olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus amca. Sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime, oradan korkuyor gibi duruyor muyum? İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam.
Arkadaşlar ben en son çarı arkadaşları kassın diye R S ikiye bırakmıştım. Ondan sonra uyuyakalmışım. on on beşteki C R'yi kaçırdım. Daha sonra e, on iki otuzdaki J R'yi de kaçırdım. Ancak serimizde şöyle bir durum söz konusu oldu. Ekip arkadaşım e, M R S Ukala Muharrem normalde Asas oynuyordu. Kendisi Priest'e geçti. E, B P Priest'e geçti. Ve onunla beraber konuştuk. E, kendisi dedi ki kankacım dedi, benim elimde üç parça artı sekiz e, full guard var. Bir tane de dedi Holy Pendant artı bir var. Holy Pendant artı bir e, Old Dexterity Necklace'la çok fazla fark etmiyor. Bir ufak defansı, bir ufak da işte S T R bonusu, int bonusu, M P bonusu falan var ama e, normalde bu aldığım üç tane artı sekiz item seriye çok fazla, hani sıfırdan serisi demiştim çünkü bir önceki kliplerde, hani çok fazla ileriye taşımış oluyor. Çünkü hedefimiz önce artı sekiz full plate, şey full guard yapıp sonra Titan'a geçmekti ama Muharrem dedi ki zaten e, Ares sunucusunda oynuyoruz.
Hani karşımızdaki human olsak orklardaki, ork olsak humanlardaki diğer arkadaşlarımız da zaten e, hani bizim üstümüzde kat kat itemler mevcut. Hani en azından dedi full guardlarına dedi ben dedi üç parça destek olayım. Onları dedi hani destekli bir şekilde bitir ki diğer arkadaşlara dedi çok daha rahat eriş yetişebilirsin farm yaparken, ki gerçekten öyle. Hani tamam, bir önceki kliplerde bu beni darlamaya çalışan arkadaşları kestim, kesiyorum da. Ama hani bazen öyle bir noktaya geliyor ki ne yaparsam yapayım, hani ne kadar oynarsam oynayayım yok yani kesemiyorum. Adam eline iki tane dagger alıp gelip bana kritik spike'la M yirmi ile iki vurup gidebiliyor. Böyle bir karar aldık. Ee, yani bu karar doğrultusunda şu iki parçayı da artı sekiz yapıp direkt e, ya artı yedi Dragon Wing Bow'a ya da direkt takılarımızı artı birlemeye doğru koşturmaya başlayacağız. Bu arada Blossom Treant'lara farma gelmedim. Ee, atak S C kasacağım. dokuz tane oldu üstümde. Ağaç atak scroll kasacağım. Lazım olacak çünkü. Büyük bir ihtimalle akşam yine böyle bir P K organizasyonumuz falan var. Olmazsa zaten farm slotunda ya da başka bir etkinlikte belki upgrade olur. Belki takı çevrimi olur. Bilmiyorum. Ee, tekrar kayıda gireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Eternal Gate etkinliği başladı. Humanlar kazandı. sekiz dakika sonra da Karuslar girecek. Ben etkinliğe girmeyeceğim. Ee, maç vardı, maçı izledim. Şimdi de benim dizim başladı. Dizi izliyorum. Buraya Target Lava bıraktık. Dizi izlerken burada takılsın. Kastığı kadar kassın. Dizi bittikten sonra da bölümü kapatmak için belki bir upgrade videosu olur. Ya da ne bileyim direkt burada kastıklarımız olur. O şekilde bölümü kapatırız. Tekrar kayıda girerim ben artık buradan çıkarken. Evet arkadaşlar, Target Love Farm'ını bitirdim. Arada bir C R'ye girdim. Ee, Cloudy Temple'a. Cloudy Temple'da bilerek kayıt almadım. Çünkü arkadaşlar böyle küpeleri yok. Üstlerinde levelden aldıkları titanlar, ellerinde artı bir Iron Bow falan. Yani kaybettik. Gerek görmedim o yüzden kayıt almaya. elli kilo verdim, çıktım direkt. Ee, Target Love Farm'ını şu şekilde gösteriyorum. Oradan yaklaşık bir yedi buçuk sekiz M civarında bir nakit aldık. yedi M falan olması lazım. Ee, C R'den aldıklarımı, doğrusu biriktirdiklerimi de satmıştım. seksen sekiz M parayı bankaya bıraktım. Sadece otuz bir iki yüz kağıtlardan aldık. yedi buçuk sekiz M'e yakında nakitimiz vardı. Yani otuz sekiz otuz dokuz M civarında bir para kastık. yedi adet Monster Stone'umuz, altı adet de Upgrade Scroll'umuz var.
Bölümü bugünlük burada noktalıyorum. Şöyle şurada duralım. Böyle. Bölümü bugünlük burada kapatıyorum. Erken yatmam lazım. Yarın halletmem gereken işler var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Mobilden izleyen arkadaşlar da hype atarsa çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.